Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta yepyeni içerikle karşınızdayım. Yanımda kuzenim Ahmet var, e, HyperOxide. Zaten çoğu videodan biliyorsunuz. E, Breeze haritasının gizemli bölgelerini de onunla beraber çekmiştim. Kanalda yeniyseniz bu arada kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. E, Discord server'ıma gelmeyi unutmayın. Bu arada e, bu map dışında V S'leri tüm haritalarda çektik diye hatırlıyorum. Çekmediysek de yani çoğu haritada çektik. altı tane harita var. dördünde ya da beşinde çektik. E, bir iki tanesini de çekmemiş olabiliriz. Onları da kanalımda bulabilirsiniz. Evet, hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
<laughs> Şu an belki görmeyenler için Ahmet'i göstereyim. Burada kendisi. Operatör V S atacağız bu mesafeden. Sonra şurada falan bu asıl gemide V S atarız Ahmet'in olduğu yerde. Sonra Ahmet'le yer falan değiştireceğiz. İşte öyle bir güzel bir video olacak. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz diyorum. Ahmet'e de üçe kadar sayıyorum aşağı. bir, iki, üç.
Tamam. Geminin üstüne beş atması çok zevkli. Onu zaten Split dışında V S'den bilenleriniz vardır. Bir yer vardı, orada çok güzel oluyordu.
Bakayım. Aha. Duvar içi nasıl saydı bilmiyorum ama güzel. bir sıfır. Aha, devam mı ediyoruz?
Birazdan ulti gidiyorsa ultiyi yaparız. üç olan kazansın burayı işte.
Oha, görmüş beni.
Vurdum.
Hop, aldım.
Çıkarken rüzgarını gördüm.
Dur ben bir şuradan intihar edeyim. Okey. Zırh almayı unutma. Gel ulti, ulti V S'si şimdi.
Tamam.
Habire açık kapı yapabilirsin.
Görünmüyor ki.
Hop geldim.
Çok zor ha. Sen zoomlarsın editte burayı.
Oha. <laughs> Zoomlarım tabi. Çünkü göremez ya, ben bile zar zor görüyorum. Tamam, ulti bitti, gel Vandal. Zırhından iki sıfır. Oy!
Ejder de güzel ha.
Bu mesafeden de one tap atmadım demem.
Bakalım.
Dur bir daha intihar ediyorum. Canım full olsun.
Şerif yapalım mı?
Şerif şey yapalım, Phantom.
Tamam.
Phantom Phantomcular da içi kalmasın. İçinde. Ben galiba bu önceden çalışmış gibiyim değil mi Ahmet?
Ha. <laughs> İçeriği buldum.
<laughs> Oğlum bu ne, hep hep one tap atıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda tüm soruları cevaplıyorum. Saygı çerçevesi içerisinde tabii ki de. Ee, hangi silah yapayım? Gel Şerif. Seni mi kıracağım?
Marshall istiyorsan.
Şerif Şerif.
Tamam.
Şuradan bir dink atayım bir tane. Lan bir kuş mu avlıyoruz, adam mı vuruyoruz lan? Hop bir taneden.
Bir tane vurdum.
Oğlum çok deşetiyorum, vuramazsın ki öyle.
Aa bir tane vurdum. İki tane. Üç.
Ah helal. Gel yer değiştirelim.
İlk defa aldım. Hazır.
Bu arada arkadaşlar V S'ye başladık şu an. Şey soracağım, ben yeni Battle Pass videosu çektiğimde evde değildim. Sen nasıl tek yedin lan? Ee, çekemedim maalesef.
Armor'um.
Özel sebeplerden dolayı. Nasıl yeni Battle Pass'i beğendiniz? Ben de aldım. Tabi daha o kadar kasmadım da. Ben yüksekten aşağı atlayayım. Ee, hangi şey yapalım Ahmet? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ahmet hangi silah?
Ee, o bir dakika öleyim ben mi?
Odin gel lan. Aynen.
Canım az.
Öyle de.
Az önce armor almayı unutmuşum.
<laughs> Affetmem. Başlayalım hadi gel. Aha bir tane dink yedin. One tap mi atacağız? Oğlum bu ne? Vuruyorsun habire.
Burası aşırı iyi. Göremiyorsun değil mi beni? Zar zor görüyorsun.
Görüyorum da. Uf. Lan kaç canın kaldı?
seksen bir. on ikide armor.
Oha. Oğlum o kadar vurmuşum ya.
Çok yemedim ya. Ben dedim nasıl yedim?
Ee, şey yapalım. Guardian.
Silahlar bitti istiyorsan yatta görünüyor muydun?
Guardian, Guardian.
Tamam.
Guardian, Guardian.
Guardian'la yapalım. Guardian'la güzel oluyor.
Bir one tap yine atmam yok mu? Hop bir dink yedin.
Yedim bir şey de ne olduğunu anlamadım.
İsa Aydın one tap atıyorum. İsa Aydın one tap'e geliyor mu? Hadi. Ah, o oha one tap şey headshot gitmedi, ben headshot attım zannettim.
Ay.
Gel bir daha operatör yapalım.
Baş. Tamam.
Operatör hızlı bitiyor. Benim canım az ama operatörden zaten tek gibi bir şey yiyorum.
Tek yer.
Hop.
Göremedim.
<laughs>
Aşağıya bakıyormuşum.
Gel bir de burada yakın mesafede şey kapışalım.
Geleyim.
Bu arada arkadaşlar, e, nasıl içerikler gelmesini istiyorsunuz?
Şu konteynerleri siper alırız.
Bu arada Discord serverıma gelerek benimle e, oyun oynama şansı edebilirsiniz. Geçen Sage beş v beş videosu atmıştım. Öyle videolarıma çıkmak istiyorsanız falan görebilirsiniz. Bu arada bir tane çocuk bana yazmıştı arkadaşlar. En büyük hayalim seninle V S atmak. Ee, öyle videolar gelsin mi bir v bir? Yani abi video çek dedi, video çıkmak istiyorum falan dedi. Normal isteseydi atacaktım da video falan deyince dedim öyle bir içerik yok daha şu an aklımda. Yapmama da, yapmayacağım dedim şu anlık. Ama istiyorsan V S atalım dedim. <laughs> Çocuk yok yazdı. Videoda olmazsa ne anlamı var o zaman dedi. Ben de tamam dedim. Dedim hayalinse gerçekleştireyim bari dedim de yok istemedi. Ee, gel Ahmet. Konteynerlerde siper alarak oynayalım. Dash falan atma. Tamam.
Tamam. Neredesin sen?
Buradayım. Hadi kardeşim, ses kasabileceksin.
Ha. Cloud iki de iyiymiş ha.
<laughs> Hadi. Başla.
Rüzgar sesi var ya ondan.
Aynen.
Kör oldum.
Kardeş teker teker sık. <laughs> Ee, başka yerde V S atabiliyor muyuz?
Topaç var.
Yatta mı deneyeceğiz?
Şurada deneyelim istiyorsan. Buranın altında oluyordu. Ben bir yata deneyeyim sen
Lan öyle değil. Canımı azaltıyorsun. Böyle bak. Böyle. Anladın?
anladım. beş atmak var mı?
Yok. Olmasın olmasın.
beşte güzel oluyor ama ondan.
Oğlum nasıl vuruyorsun?
Ben koşarak vuran tayfadanım.
Aha. Koşarak değil, bir kere havada oluyor.
Kuş avı.
Hadi lan. Bak bir daha iyi tutturdu.
İki tane daha tutturursam ölürsün.
Hadi. Şöyle bir sprey deniyorum da.
Yine havada.
Aha bir tane daha tutturdum.
Ayağını sıyırdım.
<laughs> Hayır ya.
Topla tara.
Ah! dokuz canım kalmıştı, helal. Hadi başlayalım.
Smoke içi one tap.
Nice. Dur şimdi ben bir de şey yapayım. Yukarıya geçiyorum ve videomuzu bitirelim. Bu arada arkadaşlar tabii ki de söylemeden etmeyeyim. Kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord server'ıma gelmeyi unutmayın. Hadi Ahmet başla.
Görüş kısıtlanıyor. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
Hop yedim bir tane. Nice. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada şey de söyleyeyim. Bu haritanın gizemli bölgelerine gittik. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. İki video önce falan. Ya da bir video, iki video önce. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ahmet'e de teşekkür ediyorum videoma konuk olduğu için. Ahmetciğim. Bir şey değil de eyvallah. Ee, daha çok böyle V S videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.